Merhabalar arkadaşlar. Bugün hiç görmediğiniz bir video ile karşılaştınız. Niye? Çünkü bu videoda bir hikaye anlatacağım. Hem de bu bir teori ve araştırma da yaptığımı söylemeliyim. Hikayemizde kullanacağımız isimler Undertale karakterleri. Undertale karakterlerinin bir sürü gizemi var. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Değil mi? Ve bu gizemlerden bazıları milyonlarca teori var. Bu milyonlarca teoriden bazıları doğrudur, belki bazıları da yanlıştır. Ama benim de bir teorim var. Teorimiz şöyle. Oyunda bir sürü son var farkındaysanız. Kötü son var. Ya da iyi son ve normal son var. Ama eğer oyuna kötü sonla başlarsanız oyunun anlattığı her şey başlayacak ve bir lanete kapılacaksınız. Lanetimiz şöyle. Sonsuza kadar bu hikayelerin hepsini yapacaksınız. Neden mi? Çünkü her bunun nedeni Sans. Sans çoklu evrenlerde gezinebiliyor ve bir şey biliyor. Bunu hepimiz oyunda karşılaştığımız bir karakterdir. Çoğumuz. Bu karakter komik ve e, mizahi bir yapıya sahip. Karakterimizin e, işte en önemli özelliğini söyledim. Çoklu evrenlerde gezinebiliyor ve lanetlerden haberdar. O sadece bundan kurtulmak istiyor ama yapamıyor. Artık alışmış ve tembelleşmiş. Bu, bu yüzden de artık çabalamıyor bile. Sadece yaşıyor. Ve en büyük korkusunun gerçekleşmemesi için çalışıyor. Kardeşini kaybetme korkusu. Bu korku onun için fazla büyük ve insanlardan çok korkuyordu. Çünkü kardeşi o kadar güçlü değildi. Sadece hayalperestti. Birazcık da kibirliydi. Onun bu acımasız dünyada yaşaması, yaşayacağı bir sürü şey vardı. Bunlardan çok korkuyordu. Kardeşini sevdiği çoğu sahnede belli oluyordu. Bunun farkında olduğunuzu düşünüyorum. Bu oyunu oynayanlar bu videoyu izlediği için kolay olmalı. Bu yüzden de bu videoyu yapıyorum zaten. Belki abonem olur. Bu kanala like atıp lütfen abone olun. Bu videoya çok uğraştım. Editini ve şey yaptım. Bir saatimi aldı. Çok da edit bilmiyorum zaten. Arkadaşıma yollayacağım ve kanalımda olacak. Genelde Valorant videoları yayınlıyorum. Hikayemizi anlatıyorum. Normaldeki hikayemiz. Bir gün Chara adlı biri bir e, dağa gidiyor ve dağa gidenlerin hiçbiri geri dönemiyor. Chara dağa girdiğinde Bir çukura iniyor ve Asriel adlı biriyle tanışıyor. Asriel, e, Kral Asgore'un oğlu ve Toriel'in şey, işte onun da oğlu işte, anladınız ikisi şey, ikisinin çocuğu, aile bunlar. Chara'yla bizim Asriel çok iyi anlaşıyorlar. O kadar iyi arkadaş oluyorlar ki kardeş gibiler. En sonunda ailemiz e, Chara'yı evlat ediniyor. Ama bir sorunumuz var. Asriel hasta. Kansere benziyor. Kan, bu kanser olayı e, biliyorsunuzdur. Kötü bir hastalık işte, anladınız. E, bu hastalıkta Chara ile Asriel bir gün konuşurken diyorlar ki bir insan ruhu Asriel'ı iyileştirilebilir, iyileştirebileceğini yarıyormuş. Bir insan ruhu. Bu insan ruhu tek insan olan Chara. Çünkü e, yukarıdaki dünya, yani yer altına geçiyor bizim hikayemiz. Hikayemizdeki Asriel'ın hastalığı iyileşmesi için gereken insan ruhunu diyor ki Chara, benim ruhumu kullan. Yani şu an ekranda gördüğünüz kalbi, kalptir, muhtemelen koymuşumdur. O bir ruh. Şu an saldırı yapılıyor ruha, gördüğünüz gibi. Şimdi de atak. Ee, bu bunların hepsi sorun işte. O zaman bir ruh lazım. Ve Asriel ilk başta bunu kabul etmiyor ama Chara bildiği gibi yapıyor ve etraftaki zehirli çiçekleri yiyerek kendini öldürüyor. Ve kardeşi Asriel'in kollarında ölüyor. Ve daha Asgore ve Toriel'in bundan haberi yoktu. Sonra işte e, ruhunu almak zorunda kalıyor. Çünkü Chara'nın tek isteği şu an o, o, o anda tek isteği oydu. İşte sonra e, Chara'nın bir isteği daha vardı. Onu insan köyüne gömmesi. Ama insanlar onu gördüğünde onun Chara'yı öldürdüğünü zannediyor ve Toriel'i ölesiye dövüyorlar. Toriel, ama Toriel diyorum, affedersiniz, Asriel. Asriel'i ölesiye dövüyorlar. Asriel hiç e, karşılık vermiyor. Çünkü o muhteşem, çok sevimli bir insan. İnsan değil, canavar işte. Ne diyorsunuz siz? Ağzım nereden çıktı? İşte oyunun hikayesi bu. Chara ölüyor. Sonra Asgore bunu gördü. E, tam ölmediği sırada sadece e, işte şeyin kapısına geliyor. Evin kapısına. Ve orada ölüyor. Asgore'un bundan haberi olduğunu o kadar sinirlenmişti ki bir intikam yemini ediyordu. Yemin e, yedi insan ruhu mu dokuz mu işte bir sayı var. Unuttum şimdi. Oynadığımda bayağı oldu oynamayalı. E, Oynadığında ruhları topladığında bariyeri kıracak ve gidecekti. Bariyer nasıl kırıldı dersen mühürlendiler. Yukarı çıkmasının bir sebebi. İşte hikayemiz burada başladı. Hikaye böyleydi. Yani ben böyle biliyorum. Sonra bir günde Frask adlı biri düşüyor. İşte bizim ana karakterimiz. Ana karakterimize. Şimdi bizim lanet olayına gelelim. Biz ne yapıyoruz oyunumuzda? Ee, canavarlar şey yapıyoruz. Toriel'ı Toriel'ı ya öldürüyoruz, öldürmüyoruz, bağışlıyoruz işte. Normal bir an gibi. Biz ya çok iyi kalpli biri olacağız ya da berbat bir insan, yani çok korkunç biri. Gör. Mesela oyun, oyunun mantığı şöyle: on sekiz tane kişi boss ya da düşman öldürürseniz kötü sona ulaşıyorsunuz. Hiç kimseyi öldürmezseniz de iyi sona ulaşıyorsunuz. Ama siz kötü sona ilk başta, ilk oynadığınızda kötü sona ulaşırsanız lanet başlıyor. Lanetimizi nereden mi anladım? Flowey. Flowey sarı bir çiçek. Ve bu bütün bosslara değineceğim, merak etmeyin en sonunda. Video yarım saat olmaz herhalde, bilmiyorum. Geceyi göremem tabii. Ee, bu lanet olayı ilk başta başlıyoruz ve içimizdeki şeytan geliyor. Kötü sondaki o şeytan. Bir ara Flower bile bize yalvarıyor, lütfen beni öldürme diyerek yalvarıyor. Laneti bozamıyor, bozabiliyor muyuz? Hayır, çünkü her seferinde oynayabiliyoruz. Lanet bozulamaz. Sans'ın sıfır, Sans'ın tek bir çaresi olduğunu düşünüyor. Oyuncunun sıfırlaması. Lanetten kurtulabileceğimizi düşünüyor. Ama kurtulamaz. En sonunda dünya siliniyor ve hiçbir şey olmuyor. Sans kurtulabileceğini zannediyor ama artık çok geç. Sürekli her başlayışta lanetin bir süresi işte. Her oynadığımızda lanetli bir şekilde sürekli baştan başlıyoruz. Bu baştan başlayış her şeyi siliyor dünyadaki. Milyonlarca dünya siliniyor, milyonlarcası da üretiliyor. Hep, ama hepsi bir gün silinecek ya da silinmeyecek. Oyuncu hala silmemiş olabilir ya da oyunu bırakmış olabilir. Sans'a yenil, yenilmiş ve onu Sans'ı yenilmiş ve bu zorluktan dolayı başaramadım deyip vazgeçmiş olabilir. Sans'ın çok güçlü olması bu bile olabilir. Çok güçlü olma nedeni. Bu olabilir yani. Bu, bu da bir teori. Bunları nereden baktım derseniz bir siteden buldum işte. Geziniyordum. Bu video için bir araştırma yaptım. Ee, bu kadar. Sonra her başladık. Ve Chara geldi. Flower bize yalvardı. Chara Dünyayı yok etmek istiyordu. Ama ona direnirsek her türlü yok ediyordu. Ama ona katılırsak da yok ediliyor. Yani çok bir şey yok. Chara oyunumuzdaki şeytan bir nevi. Dünyayı yok etmek istiyor. İnsanlığı bitirmek istiyor. Çünkü sürekli ona kötü davranmıştı. Bu fazla üzücü. Evet. Chara aslında kötü biri değildi. O sadece şey intikam istiyordu. Kötü biri bile olabilir. Mesela şöyle diyeyim. Bütün karakterler bir te- başka bir teoriden bahsediyorum. Lanet teorisi değil. Bütün karakterler aslında karakterimizin ruhu. Mesela şu an ekranda gördüğünüz Sans, değil mi? Sans tembelliği temsil ediyor. Sürekli terliyor ya da uğraşamıyor işte. Tam bir ergen gibi. Ee, mesela e, kimden bahsedeyim? Ha, Flower. Flowey yani. Flower diyorum ya. Flowey işte. Flower çiçek ya. <laughs> Ee, bizim Flower'da kötülük, yani içimizdeki öfke. Öfke, öfkeyi temsil ediyor o da. Bunların hepsi aslında bütün karakterler. Gördüğümüz her şey bizim duygularımız. Mesela ee, Papyrus kıskançlık ya da kibir. Ee, mesela başka bir şey diyeyim. Hamsi abla. Hamsi abla yani Andin şey Azim mesela. O da azim olur. Hep bu teori de var. Aslında içimizi biriyle karıştırıyoruz. Ve kötü sona geldiğimizde sürekli ama sürekli bütün ruhlarımızı öldürüyoruz. Yani bütün duygularımızı öldürüyoruz ve duygumuz kalmıyor. Chara'ya dönüşüyoruz. O ruhsuzluğumuz sayesinde dünya yok ediyoruz. İçimizdeki güç ortaya çıkıyor. Aslında Chara'nın geldiği sahne bir değişiklikti. Tembellik, e, mutluluk. Mesela Toriel iyilik mesela. İyilik tamamen gidiyor çünkü Toriel'i baştan öldürüyoruz. Asgore'u öldürüyoruz. Hepsini öldürüyoruz. Öfkeyi bile öldürüyoruz ama tek bir duygu kalıyor. O duygu içimizdeki şeytan. Tam duygu da sayılmaz aslında. Ben, bana göre bu oyunun hikayesi bu. Bir lanet içindeyiz ya da Biz ruhsuz bir yola gidiyoruz. Belki de lanetten kurtulmanın bir yolu vardır. Onu da siz yorumlarda tartışın. Şimdilik benden bu kadar. Ee, bu videoya kaç like istiyoruz? Yanımda Seyit Emir vardı, o da bizi dinledi. Seyit Emir sen konuş. S- sence kaç like gelmeli bu videoya?
Beş.
beş like istiyor Seyit Emir. Tamamdır. Like sizde, bizde de farklı bir şey var. Size video atacağız, merak etmeyin. Şimdilik bu kadar.
Hmm.
Hoşçakalın. Buraya video iki sağda solda video koyacağım buraya. Biraz bekliyorum. Evet evet biliyorum, merak etme. Seydo. Mouse oynatan.